Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala safiyyel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah ve la na'budu fil kevni illallah. Rabbimiz bizi İslam'la yaşat. Bizi Kur'an'la yaşat. Kur'an'ı hayatımızın her alanına müdahil kıl. Yüreğimizde, zihnimizde, gönlümüzde İslam olsun, Kur'an olsun. Yaşama arzumuz sadece İslam olsun, İslam'ın mücadelesi olsun. Onun dışında erişmek istediğimiz tüm makamlar, tüm nimetler sadece İslam'ın yayılması için araç olsun ya Rabbim. Gönlümüze dünya sevgisini koyma ya Rabbim. Ahiret sevgisini yüreğimize kazı, zihnimize kazı ya Rabbim. Bize kendini sevdir. Ya Rabbim bize dostluk ve merhamet kapısını aç. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi yalnız bırakma. Ayağımızı sabit kıl. Zira biz biliyoruz ki düşmanlar çetin, engeller çok fazla. Eğer sen bizi yalnız bırakmaz, bize sahip çıkarsan hiç kimse bize galebe çalamaz ya Rabbim. Ama eğer sen bizi sevmez, sen bize sahip çıkmazsan o zaman helak olduğumuzun resmidir bu. Onun için ya Rabbim bizi arındır, bizi temizle, bizi güzel kalple donat, nimetlerine eriştir, dünya ve ahirette razı olacağın kullarından eyle diyerek inşallah bugünkü sohbet konumuza başlayalım. Geçen sohbetimizde şehadet makamının aşkın bir makam olduğu, erişilmesinin çok güç ama aynı zamanda çok kolay olduğunu vurgulamıştık. Evet, çok güç, çok üstün bir makam. Fakat çok kolay. Allah'a boyun eğdiğimizde, Rabbimizi razı ettiğimizde, İslam'ın yayılması için çaba sarf ettiğimizde, hayatı sadece ve sadece İslam için bir araç olarak gördüğümüzde ve ölümü göze aldığımızda erişilmesi o kadar kolay ki. Rabbimizin bir lütfu olarak erişmemiz gereken bu makam uğrunda hakikaten çok çaba sarf etmeliyiz.
Zira maddi boyutu maddi dünyaları aşmış, artık aşkın alemlere erişmiş, dünyalardan kopmuş o müminlerin makamı, eriştikleri nimet, bu nimetin de ötesinde Allah'ın rızası harikuladedir, muhteşemdir. Allah'ın rızasından daha güçlü bir ödül, daha büyük bir nimet, daha derin bir cennet yoktur. Düşünsenize, Rabbiniz sizi seviyor, siz onu seviyorsunuz. Ve insan sevdiği uğrunda ne yapmaz ki? Bir de sevdiğiniz maşukunuz bütün kudretlerin üzerinde yegane kudrettir. Bütün kudretleri yaratandır. Herkesin kendisine boyun eğdiği ihtişam sahibi olandır. Ona ulaşmaktan daha büyük bir ödül olabilir mi? Yoktur. O açıdan Yüce Allah şehit olanların ulaştığı makamı anlatırken bazı detaylar da vermektedir bize. Yüreğimizi okşayan bu delillere bir göz atacak olursak eğer Kur'an-ı Kerim'e kulak vermeliyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Farihine bima atahumullahu min fadlihi. Onlar Allah'ın verdiği nimet dolayısıyla, fadlı kereminden ihsan ettikleri dolayısıyla sevinç içerisindedirler, mutludurlar, mesrurdurlar. Seviniyorlar. Farihine ki şimdiki zaman sigasıyla geldiğinden dolayı aslında Arapçada şimdiki zaman evrensel bir zamandır, geniş zamandır. Bir işin sürekliliğini ifade eder. Anlık değil. Geçmiş bir siga ya da gelecek siga değil. Şimdiki zaman aynı zamanda geniş zamandır. Sürekliliği ifade etmek için kullanılır. فَارِحِينَ بِمَا أَتَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Allah'ın fazlı kereminden, ikram ettiklerinden dolayı her an bir sevinç içerisindedirler ve bu gittikçe artan bir sevinç anlamına gelir. Bu müthiş bir şeydir. Yani Arapçada mudari dediğimiz fiildir. فَارِحِينَ بِمَا أَتَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ. Bu sevincin yansımalarından da bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Öyle ya, insan bir nimete eriştiğinde, mutlu olduğunda, bir kazanca ulaştığında bunu kimlerle paylaşmak ister? Sevdikleriyle. Çünkü hiç kimse başına gelen zararın aynısının bir Müslüman kardeşinin başına gelmesini istemez. Kendi evlatlarının, eşlerinin, dostlarının başına gelmesini istemez. Yani gerçek mümin özelliği taşıyorsa eğer.
Ama mutluluğa erişmenin yansıması o kadar güçlü ki ta metafiziki boyuttan, ahiretten maddi hayata sesleniyor adeta. Ama Yüce Allah onun o sesini, o isteğini, o arzusunu bize ulaştırıyor. Boyutlar arası bir sevinç narası atılıyor. Bir sevinç tecessümü var. Boyutlar arası diyoruz. Sonsuz hayatla geçici dünya arasındaki bir köprüdür bu. O kadar güçlü bir istek, bir arzu ki, bir sevgi ki paylaşılmak isteniyor. Ve madde ötesinden oluşturulan bir köprü ile yüreklere ulaşan bir istikamet beliriyor. Ve oradan cennetteki makamına erişmiş şehitten bir gerçek kesit sunuluyor. Bakınız. فَارِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ. Arkalarında hala maddi muhasara altında olan ve şehit olmak isteyen müminlere bir mesajları, bir müjdeleri vardır. İşte bu müjdeyi haykırıyorlar. Eriştikleri nimetin büyüklüğünü anlamamız için algı seviyesine indirmeye çalışıyorlar. Ya keşke bilseydiniz eriştiğimiz makamın büyüklüğünü. Niçin seviniyorsunuz sorusunun cevabını veriyorlar bize. Ama hala da anlamıyoruz biz. Çünkü bizim sevinç anlayışımızla onların sevinç anlayışı çok farklıdır artık. Azade olmuş yeryüzünün tüm sıkıntılarından, Allah'ın önüne koyduğu engelleri aşmayı başarmış, imtihanı kazanmış, alnı ak, gözü pak, yüreği iman dolu bir halle Rabbine gitmiş artık. Düşünsenize, en büyük ve tek bir kez yapılan sınav kazanmayı başarmıştır. Kaç kişiye nasip olur bu? Onun mutluluğu, eriştiği nimetlerin büyüklüğü, haykırmak istediği bu güçlü duygu işte madde ötesinden maddi dünyaya taşınmış oluyor Yüce Rabbimizin bir lütfu olarak. Ve yestebşirûne, müjde veriyorlar bil billezîne lem yelhaku bihim min halfihim. Arkalarına gelip de hala şehadet makamına erişmemiş olanları müjdeliyorlar. Yani müjde şu: tuttuğunuz yolu sakın bırakmayın. Doğru yoldasınız. Alay konusu olsanız bile, insanlar size dalga geçse bile, ölümünüzü hakir görse bile, "Aa bize uysaydınız ölmeyecektiniz" gibi saçma sapan ifadelerle sizi engellemeye çalışanlar olsa bile, albenisi yüksek makamların sizi kandırıp peşinden sürüklemeye çalışması bile, Vesaire vesaire engellere sakın takılıp kalmayın. Siz doğru yoldasınız. Bakın biz sabrettik, boyun eğmedik, sadece Allah'a boyun eğdik. Kulluğumuzu icra ettik, bu makama eriştik. Rabbimizin müjdesi yerini buldu. Biz istiyoruz ki ey sevdiğimiz dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, bu yoldan ayrılmazsanız eğer o hedefe ulaşmanız Rabbimizin bir lütfu olacaktır sizin için. İslam kardeşliği dünyada başlar, sonsuzluğa evrilir. Cennette buluşma anıdır bu an. Dolayısıyla onlar yalnız değillerdir. Bizler de yalnız değiliz. İşte bu yüreklerimizi ferahlatan, yüreğimizde beliren sanal korkuları gideren, dünyevi umutlarımızı bir anda kesiveren gerçek hayallere dönüşmelidir. Gerçek umut Allah'ın rızasından başka bir şey değildir. Allah'ı razı ettiğimizde değil dünya, dünyaları verir sana. Bir önemi yok ki. Önemi olsaydı Allah dünyayı yok etmeye mahkum etmezdi. Oysa kendi güneşi etrafında dönen diğer uydular gibi güneşi yok olduğunda dünyada yok olmaya mahkumdur. Ateş topunun kurbanı olmaya mahkum edilmiş bir dünyaya umutlarını, sevgisini sınırsız bir şekilde bağlayıp yaşadığını zanneden zihniyeti reddediyor Kur'an-ı Kerim. Anlamsız bir dünya. Ama bunu görebilmek için basirete ihtiyacımız var. Maddi engelleri aşacak keskin bakış. Bu keskin bakışın adı basirettir. Peygamberler üzerinden hikmetli bakış olarak sunulmuştur. Buna erişmek için iman lazım, aşk lazım, sevgi lazım. Tuttuğumuz İslam'ı, tuttuğumuz tevhidi çizgiyi takip etmek lazım. Bu çizgi seni nereye götürürse oraya girmeye korkmamak lazım. Ella havfun aleyhim ve lehum yahzenun. Onlar hani ölümle korkutuluyorlardı ya, hani onları tehdit ediyorlardı ya, hani daha güçlü görünen güçler, süper güçler müminleri tehdit edip onları zahiren öldürdü ya, onlar için artık bir korku, bir endişe kalmamıştır. Bir anlık hayat değişimiyle Allah'ın vaat ettiğiyle yüzleşenler, yeryüzünde yaşayan müminlere şu gerçeği haykırı verirler. Sakın siz de üzülmeyin. Başınıza musibetler gelecek. Sevginin bedeli, aşkın bedeli ağırdır.
Gönül vermenin bedeli ağırdır muhterem kardeşlerim. Hele hele sevgi makamında, aşk makamında duran kudret yüce Allah olunca engeller kaçınılmazdır. Sevgi ispat ister, sevgi mücadele ister, sevgi kazanma arzusu için çaba gerektirir. Allah'a ulaşmak kolay olsaydı eğer herkes ulaşırdı. Ama Yüce Allah sadece kalp basireti açık olanlar ulaşabilir dedi. Allah'ı sevenler ulaşabilir dedi. Boyun eğenler ulaşır dedi. Benim dediğimi yapanlar, iman sahipleri ulaşabilir dedi. Diğerleri için böyle bir durum söz konusu değildir. Zira bütün kapılar kapatılmıştır yüzlerine. İşte şehitler üzerinden verilen müjde budur. Üzülmeyiniz başınıza gelenlere. Hangi durumda olursanız olun, o karanlıklardan Allah'a açılan nurlu bir kapı, bir pencere vardır. Sakın bunu ıskalamayınız. Gözünüz görmezse bile basiretle böyle bir geçiş vardır biliniz. Zindanın karanlıklarında da olsanız Allah'a açılan bir pencere vardır. Secdelerle açılır o pencerenin kilidi. Tehditler altında yaşasanız bile Allah'a açılan bir merhamet koridoru vardır. Böyle bir tecelligah vardır. Sizi hangi şartlarda, hangi durumda olursa olsun bekleyen engellere sirayet eden görünmez kapılar vardır. Aslında görünür, gözle görünmez, basiretle görünür. Kuyunun dibinde Rabbinin rızasını arayan Yusuf misali. Zindanın uzunca yıllar hapsettiği karanlık dehlizlerde eriştiği yüce makama çıkan ışıklı yolu fark etmesi gibi. Bütün peygamberlerin geçtiği yoldan geçmemiz gerektiğini salık verir bu ayetler. Şehitler işte bunu anlatırlar. Biz de aynı engelleri aştık, aynı yoldan geldik ve artık biz şahidiz. Biz Rabbimizin bize bahşettiği, müjdelediği gerçeklerle yüzleştik. Şahidiz ki Rabbimiz mutlak doğruyu söyleyendir. Ve biz çok mutluyuz. Sözümüzde durduğumuz için, Rabbimizin lütfuna mazhar olduğumuz için. Ne olur sakın siz de gevşemeyin, üzülmeyin. İnanmışsanız siz de bu zafere erişirsiniz gerçeğini kendi dillerince sevinç ve surur tablosu olarak sunuyorlar. Yüce Allah da onların bu mutlu anını bize haber vererek bizi motive etmektedir. İmanımızı sabit kılmaktadır. Pekiştirmemiz gerektiğinin altını çizmektedir. Allah'a bağlanmanın asıl kurtuluş olduğunu, Allah yolunda gitmenin asla ve asla kaybediş olmadığını bu derin, güzel, şu latif ifadelerle zihinlere eşliyor Kur'an-ı Kerim. Rabbimizin bu lütfundan kaçmamamız gerekir. Onun bu ikramına mutlaka ama mutlaka lebbeyk ya Rabbi dememiz lazım. Onun için üzülmeyin dediler.
Yestebşirûne bi ni'metin minallahi ve fadlin. Onlar müjde veriyorlar. Allah'ın fadlı kereminden ikram ettiklerini bir bir haber veriyorlar. Bu muğlak bir ifadedir. Fazl-ı kereminden onlara verilen ikramın ne derecelerini, ne kapsamını, ne konseptini biliyoruz biz. Ama çok büyük olduğunu biliyoruz. Allah verince çok verir. Havsalamızın, zihnimizin alamayacağı kadar verir. İşte onlar bunu haber verirler. Haber verdiklerine kulak vermek lazım. Sadece kulak değil, kalp kulağını vermek lazım. Kalp gözüyle görmek, kalp kulağıyla işitmek lazım. Bu şehitleri anlamak lazım. İşte Yüce Allah onları anlamamız için bize bir fırsat veriyor. Onlar üzerinden deliller sunarak kardeşlerinizle aynı safta mücadele ediyordunuz. Onlar ulaştılar hedeflerine, siz ne güne duruyorsunuz? Niye hüzünleniyorsunuz başınıza bir musibet geldiği zaman? Neden korkuyorsunuz zalimler sizi tehdit ettiği zaman? Neden makamlarınızı kaybetmekle yüzleştiğinizde korkuya kapılıyorsunuz ki? Kazanacaklarınız bundan daha mı az acaba? İşte maddi hayatı sorgulatan bu gerçekler cennetvari nimetler olarak arkadaşlarımız, şehit arkadaşlarımız, şehit dostlarımız, şehit kardeşlerimiz üzerinden bir müjde olarak bize sunulmaktadır. Ve ennallaha la yudi'u ecrel mu'minin. Allah müminlerin hiçbir ecrini zayi etmeyecektir. Attığımız her adımın, ağzımızdan çıkan her sözün, Allah'ı razı etmek için verilen her mücadelenin, dökülen alın terinin, karşılaştığımız zerre misali tozun etkisi mutlaka karşılık bulacaktır. Hiçbir şey boşa gitmeyecektir. Oysa maddi hayatı hedefleyenler her zaman istedikleri hedefe ulaşamayabilirler. Çok isterler, arzularlar, çalışırlar, çabalarlar, ulaşamazlar. Ya da ulaşırlar, bir anlık bir hata, yanlış bir strateji onların sahip olduğu makamı ve imkanları zir-i zeber eder, al aşağı eder, hakimken mahkum eder, muhtaç duruma düşürür. Kalıcılığı yok, sabitesi yok. Ama mümin bilse ki öyle bir davaya intisap etmiş ki, öyle bir istikamet yakalamış ki ne yaparsa yapsın bir karşılığı vardır. Her anı kar olan bir ticaretten bahsediyoruz. Kazanması mutlak kesin. Kesin, mutlak olandır. Asla kaybetme yoktur. Ezilirsin, bir organını kaybedersin, hastalanırsın, zindana gidersin, öldürülürsün, işkence görürsün, aç bırakılırsın, hicrete tabi edilirsin. İmanından vazgeçmen için zorbaların zulmüne maruz kalırsın.
Ama hepsi bir sermaye olarak senin kazancına kazanç katmaktadır. Ama biz bunu görmüyoruz. Maddi gözlerle görmediğimiz için yok zannediyoruz. Yok zannettiğimiz için de biz kendi hayatımızı kendimiz oluşturma çabasına girişiyoruz. Kendimize bir dünya inşa etmeye çalışıyoruz. Oysa yüreğimize mutluluk vermeyecek olan bir dünyadan bahsediyoruz. Yok olmaya mahkum bir dünyanın, maddi hayatın kalbimizi etkilemesi söz konusu bile olamaz. Ama Yüce Allah havsalamızın alamayacağı sınırsız ikramlar bahsedeceği gerçeğini hatırlatarak yaptığınız çalışmaların, sarf ettiğiniz emeklerin, maruz kaldığınız zulümlerin asla ve asla karşılıksız kalmayacağını bilin ey müminler. Bundan daha güzel motive eden bir gerçek var mı? Yüce Allah'tan haşa daha doğru sözlü kim vardır ki? Öyleyse dünyanın neresinde olursanız olun ey müminler, mücadeleye sevinin. Başınıza musibet geldiği zaman bunu bir kazanç aracı olarak görebilmelisiniz. Kaybettiğiniz bir şey yoktur. Zahirde kaybediş dedik ya, göründüğü gibi değil. Özü itibariyle bir zafer olabilir. Zaten konumuz da hep Uhud Savaşı üzerinden geldi. O halde birileri size cihada katıl, katılmaktan sizi engellemeye çalışacak. Birileri sizi tehdit edecek. Birileri sizi korkutacak. Birileri boşuna öldüğünüzü söyleyecek. Birileri bu güzel hayatı bırakıp da boş yerler peşinde uğraştığınızı tekrarlayacak, saçmalayacak. Birileri asıl hayatın dünya olduğunu, ahirete inanmanın bir kazanç olmadığını bu safsatayı zihinlerinize sokmaya çalışacak. Hepsini reddediniz. Zira Allah uğrunda, Allah'ı razı etme yolunda yaptığınız hiçbir şey karşılıksız kalmayacaktır. Gece olsun, gündüz olsun, hangi anınızda olursa olsun, maddi olsun, manevi olsun, soyut olsun, somut olsun, hiç fark etmeyecektir. İyi niyetinizi muhafaza ettiğiniz müddetçe, güzel zanla hareket ettiğiniz müddetçe, Müslüman olarak İslam'ın size verdiği görevi, o misyonu üstlenip de gereğini icra ettiğiniz müddetçe korkmanız için hiçbir sebep yoktur. Sahibiniz Allah'tır, sizi korumaya alacaktır. Hiç kimse size boyun eğdiremez o zaman. Ama yok, bu istikametten çıkar. Dünyevi arzulara kapı aralarsanız eğer yüreğinizde, bir iştiha oluşursa dünyaya karşı, aşırı bir istek çabaya dönüşürse eğer, Yüce Allah sizi maddi dünyanızda baş başa bırakır. Onu da elde edip etmeyeceğiniz kesin değildir.
O zaman kesin olmayan bir şey uğruna bir ömür tüketirsiniz de sonsuz hayatı kaybedersiniz. Her şeyden önemlisi Allah'ı kaybedersiniz. Allah'ı kaybedersek eğer, Rabbim bizden razı olmazsa eğer, bütün dünya bizim olsa ne ifade eder ki? Ne anlam ifade eder ki? Allah bize yüz çevirirse, bizi sevmediğini söylerse, bütün dünyaları ayaklarımızın altına serdetse bile ne yapabiliriz ki? Yiyeceğimiz için sadece küçücük bir midemiz vardır. Bütün dünyanın dünyaların sahibi olsan bile daha fazlasını yiyemezsin, içemezsin. Bir hastalığa maruz kalırsın da bütün maddi imkanlar zehir olur da yemezsin bile. Ama Allah'ı razı etmek için hayatını ortaya koyar, hayatı İslami mücadeleden ibaret sayarsan, yeryüzünde yaşamak asıl yaşamak değil, bu asıl yaşama giden yolda bir köprüdür diye gerçek tefekkürle bu sonuca ulaşırsan, gereğini yerine getirirsen, Allah seni hem dünyada hem ukbada koruyacaktır. Sana büyük nimetler bahşedecektir. Onun iltifatına ulaşmış olacaktır o mümin ve müminler. Bu açıdan şehitlerin eriştiği makam o kadar yüksek ki Yüce Allah onları taltif ediyor. Onları övüyor. Onların cennetteki makamını onların sözleri üzerinden algımıza, gözlerimize, basiretimize, kalbimize sunuyor. Ya Rabbim, kalbimizden bu güzellikler çıkmasın. Ayağımızı sabit kıl. Düşmana karşı bize yardım et. Bizi İslam'dan ayırma. Kendinden bigane kılma ya Rabbim. Ya Rabbim, bizleri İslam'la, Kur'an'la yaşat. Kur'an'la dirilt ve Kur'an'la öldür. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salat.